Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kreatörlük başvurusu yaptım. Hatta kanal ortağa girerek kuzenim Defne'yi ve Eylem'i de yaptım başvurusunu. Biz sıkıntı yok henüz. İ B A N ve T C işini de halledecek gibi duruyoruz. Ama ben kanalın konusunu çok böyle kreatörlüktür, şeydir, bin abonedir, o konularla değiştirmeyi pek tercih etmek istemiyorum. Ve aynı zamanda sizlere de kanallarınızı büyütmekte yardım etmeye de çalışacağım. Kreatör olamazsam beş bin abonede üzülürüm. Ama bin abonede o kadar üzülmem. otuz bin abone kreatörlüğü, otuz, ay otuz bin diyorum. üç yüz elli bin miydi, beş yüz bin miydi? O kreatörlüğü pek istemiyorum. Çünkü benim istediğim paket tamı tamına oyuna geldi nasıl oluyorsa. Ben Alice paketi istiyordum, Alice Harikalar Diyarı'ndaki ve bu iki yıllık hayalimdi. Şansa da geldi. O yüzden büyük seviyedeki kreatörlüğü pek istemiyorum. Ben beş yüz bin kreatör, ay beş kafam gitti. beş bin abone kreatörlüğünü istiyorum sadece. bin abone kreatörlüğünü de oylama yaptım. O yüzden istiyorum. Aynı zamanda arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar çok etkin, çok sık yorum atıyorsanız şimdilik videolarımızı K R vermeden almanıza da izin veriyoruz. Bu da yeni kararım. Aynı zamanda kanalınızda des-, destek istiyorsanız ve çok sık yorum atıyorsanız, çok sık canlı yayınlara ge-, geliyorsanız ve sosyal medya hesabınız bende varsa o zaman size video şeyleri verebilirim. Sosyal medya hesabınız yoksa da bana yaygın petler verin veya be-, aynı petle ben takaslayayım, size video fikrini yazayım oyundan. Bunu sadece P K X D kanalları için de söylemiyorum. Çok heyecanlıyım şu anda. Kreatör başvurusunu demin yaptım. Birazdan bu videoyla birlikte yükleyeceğim başvuru yaptığım videoyu. Bu arada bin abone olunca benim gerçekten şok oldum. Kalbim duracaktı. Abarttım. Cidden şok oldum. Bayağı şaşırdım.
Bunun için teşekkür ederiz. Dediğim gibi kanalın konusunu kreatör oldum, şu, oldum falan filan yapmak istemiyorum. Belki belki dokuz on on üç ile Hera fan hesaplarımıza video da atarız. Onun dışında onun dışında Defne'ye de çok yardımcı olacağız. O da sonuçta kreatör olma sürecinde. Onun pek şeyi yok. O daha çok beş bin abone kreatörlüğüne hakimdi. Ben ona gecenin köründe aradım. Sordum, kreatör olmak ister misin? Bak şöyle şöyle. beş bin abone kreatörlüğüne ne pek benzemiyor. Takas yapsak olacak falan dedim. O yine de kabul etti. Bu arada bilen biri söylesin. Luluca paketi falan bin abone kreatörlerine geliyor mu? Eylem gelirse acayip sevinir. Evet arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey var mıydı? Eylem'in de başvurusunu dün tamamladım ama onu video çekmeyi unuttum. Arkadaşlar burada başvuru sırasında bir sıkıntı oldu. Ben o sıkıntıyı hallettim benim şeyimde, başvurumda. İnşallah kreatör oluruz. Olmazsak da ben, ben pek üzüleceğimi düşünmüyorum. Olsam da şaşırırım bayağı. Çünkü bayağı ani gelişti süreç. Ben bin abone olunca kreatör olmamayı düşünüyordum direkt. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala destek olduğunuz ve bu videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.